Parfümünüz hızlı bitiyorsa şu dört ipucunu bir deneyin derim. Gerçekten bu parfüm tasarrufu konusunda çok işe yarıyor. Nedir bu dört ipucu? bir. Kesinlikle parfümü uygulayacaksanız nemli cilde ya da kıyafete uygulayın. Nemli cilt olması daha iyi olur ancak kıyafete de uygulayabilirsiniz. iki. Doğru bölgelere sıkın. Benim kullandıklarımı söyleyeceğim. iki tane yakaya, bir tane enseye, iki tane omuza, iki tane de kulağın arka tarafına. Toplamda yedi fıs kullanıyorum. Bunu azaltabilirsiniz. Mesela hani buralara sıkmazsınız, omuza sıkmazsınız. üç fısla da halledebilirsiniz. Bu sayede parfümü çok çok daha tasarruflu bir şekilde kullanabilirsiniz. üç. Parfümü sıktınız. Böyle sıktığınız yeri ovalarsanız mesela bu ekstralar da vardır. Hani bileğin içine falan, hani nabız noktaları dediğimiz yerlere de sıkılabilir. Parfümü sakın ola ki hani şu şekilde ne bileyim mesela buraya sıktıktan sonra böyle falan ovalamayın. Bırakın kendi halinde kurusun. Bu sayede oradaki koku partikülleri parmağınıza bulaşmamış olur. Daha verimli bir şekilde kullanırsınız. Sonuncusu bence bu en önemlisi. Parfümleri güneşten ve sıcaktan olabildiğince uzak tutmaya çalışın. Oda sıcaklığı dediğimiz sıcaklıkta muhafaza etmeye çalışın. İşte bunu gardırobunuzda saklayabilirsiniz vesaire vesaire. Böyle daha fazla bakım önerileri için takip etmeyi, işinize yaradıysa kaydetmeyi, işine yarayacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca öne çıkmamız için beğenirseniz de yine çok sevinirim.